Herkese merhaba. Bu bölümde binlerce yıllık geçmişiyle gerçekten büyüleyici bir ülke olan Gürcistan'ın hikayesine dalıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Küçücük bir ulus, devasa imparatorlukların tam ortasında, onların bitmek bilmeyen çatışmalarının arasında binlerce yıl boyunca nasıl ayakta kalabilir? İşte Gürcistan'ın tarihi tam da bu sorunun cevabını veriyor. Doğu ile Batı'nın o tehlikeli kavşağında şekillenmiş, inanılmaz bir direniş öyküsü bu. Gürcistan'ı tam olarak anlayabilmek için işin en başına o efsanelerle ve antik zenginlik hikayeleriyle dolu kökenlerine gitmemiz lazım. Gürcülerin köken hikayesi yani soy ağacı gerçekten de çok iddialı. Bakın on birinci yüzyıl tarihçilerinden Leontim Roveli'ye göre Gürcüler soylarını ta Nuh peygambere yani direkt olarak İncil'deki o büyük soy ağacına dayandırıyorlar. Düşünsenize, tufandan kurtulan Yafes'in soyundan geldiklerine inanıyorlar. Ve bu köken hikayelerinin en meşhurlarından biri de efsanevi Kolhis Krallığı. Burası sıradan bir yer değil. Hani şu Yunan mitolojisindeki altın postu arayan Yasson ve Argonotlar var ya, işte onların o maceralı yolculuklarının son durağı olan, zenginliği ve kültürüyle dillere destan olmuş o antik Gürcü Krallığı. Peki bu efsaneler ne anlatıyor? Aslında sadece birer masal değil bunlar. Yani Kral Ayetes'in sarayı hakkındaki o inanılmaz anlatılar var ya, bakır kabartmalı dev sütunlar, bahçesinden süt, şarap, mis kokulu yağlar akan çeşmeler. Bütün bunlar bize o dönemde gerçekten var olan bir refahın ve oldukça gelişmiş bir medeniyetin ipuçlarını veriyor. Hatta o kadar ilerideler ki bölge metal işçiliğinin ilk merkezlerinden biri olarak biliniyor. İlginç bir detay daha var. Gürcüce'de kahraman anlamına gelen gmiri kelimesi var ya, işte bu kelimenin bir zamanlar bölgeyi işgal eden o korkunç Kimmerlerin adından geldiği düşünülüyor. Yani kahraman kelimelerini bile işgalcilerinden almışlar. Ne kadar ilginç değil mi? Peki bu kadar zengin bir geçmişe sahip antik kabileler nasıl oldu da tek bir ulus haline geldi? Kendilerine özgü bir kimliği nasıl yarattılar? Şimdi gelin bu birleşme sürecine daha yakından bakalım. Bu dönüşümü anlamak için öncesi ve sonrasına bakmak yeterli aslında. Öncesinde ne var? Bir sürü farklı kabile, Armazı gibi pagan tanrılar ve sadece bir bölgede bile konuşulan altı farklı dil. Sonrasında ise tek bir krallık, Hristiyanlık gibi tek bir resmi din ve herkesin konuştuğu, yazdığı tek bir dil, Gürcüce. Peki bu devasa dönüşümü sağlayan neydi? İşte arkasında yatan iki kilit gelişme var. İşte o iki temel direk. Birincisi, milattan önce üçüncü yüzyılda Kral birinci Parnavaz'ın krallığı birleştirmesi ve belki de en önemlisi bugün bile kullanılan o eşsiz Gürcü alfabesini yaratması.
İkincisi ise milattan sonra üç yüz yirmi beşte Hristiyanlığı devlet dini olarak kabul etmeleri. Bu hamle onları kültürel olarak Batı'ya ve Bizans dünyasına demirledi. Yani alfabe ve inanç. Bu ikisi Gürcü kimliğini yüzyıllar boyunca ayakta tutan o sağlam temeller oldu. Kimlikleri artık sapasağlamdı. İşte bu sağlam temeller üzerinde Gürcistan, tarihinin en parlak, en görkemli dönemine, yani altın çağına adım attı. Özellikle on ikinci yüzyıl Gürcistan'ın gerçekten zirveye çıktığı bir dönemdi ve bu inanılmaz güç ve refah döneminin merkezinde tek bir isim vardı. Olağanüstü bir hükümdar. Ve o hükümdar Tamar'dı. Ama ona Kraliçe Tamar demiyorlardı. Düşünün, o kadar güçlü ve otoriter bir liderdi ki kendisine Mepetam Mepe, yani kralların kralı unvanı verilmişti. Evet, yanlış duymadınız. Bir kadın hükümdara erkek unvanı olan kral deniyordu. Bu onun eş benzeri görülmemiş gücünü ve otoritesini göstermenin en net yoluydu. Peki Tamar'ın döneminde neler oldu? Krallık Karadeniz'den Hazar'a kadar genişledi. Basiyani gibi çok önemli savaşlar kazanıldı. Hatta bin iki yüz dörtte Trabzon İmparatorluğu'nun kurulmasına bile destek verdiler. Sadece askeri değil, kültürel olarak da bir patlama yaşandı. Sanat, felsefe, her alanda büyük bir gelişim vardı. Ve tabii ki Gürcülerin milli destanı olan Kaplan Postu Şövalye de tam bu dönemde büyük şair Şota Rustaveli tarafından kaleme alındı. Ama ne yazık ki tarihte her zirvenin bir de inişi vardır. Bu parlak altın çağın ardından Gürcistan için yüzlerce yıl sürecek karanlık ve zorlu bir dönem başladı. Artık mesele büyümek değil, hayatta kalmaktı. Harzemşahlar, Moğollar, Safeviler, Osmanlılar, İranlılar, yüzyıllar boyunca Gürcistan dört bir yandan gelen ve sonu bir türlü gelmeyen istila dalgalarıyla tam bir savaş alanına döndü. Adeta bir nefes alma fırsatı bile bulamadılar. Bu istilaların insani maliyetini anlamak için sadece bir sayıya ve bir olaya bakmak yeterli. yüz bin. Bu, bin iki yüz yirmi altı yılında başkent Tiflis'in yağmalanması sırasında yaşananların bir yansıması. Anlatılanlara göre işgalciler İsa ikonalarını bir köprünün üzerine koyup Hristiyanlardan üzerine tükürüp çiğnemelerini istiyorlar. Bunu reddedenlerin ise oracıkta başı kesiliyor. Söylenenlere göre o gün ölenlerin sayısı yüz bini buluyor. İşte bu korkunç olay, inançları uğruna ölmeyi seçen insanların hikayesi, Gürcülerin o bitmek bilmeyen direnişinin ve dayanıklılığının en acı sembollerinden biri haline geldi. Tarihin bu acı sayfalarından sonra Gürcistan'ın kaderindeki o güçlü komşularla mücadele etme teması modern çağda da devam etti.
Bu sefer sahneye kuzeydeki dev, yani Rusya çıkıyordu. Ve bu gölge çok uzun sürdü. bin sekiz yüz birde Çarlık Rusyası Gürcü Krallığı'nı resmen ilhak etti. Sonra bin dokuz yüz yirmi birde çok kısa süren bir bağımsızlık denemesinin ardından bu sefer de Sovyet Rusyası tarafından işgal edildiler. Ve en sonunda bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle nihayet yeniden bağımsızlıklarına kavuştular. Ama bu yaklaşık iki asırlık bir esaretten sonraydı. Ancak bin dokuz yüz doksan birdeki bağımsızlık ilanı maalesef hikayenin mutlu sonu olmadı. Aslında bu, Gürcistan için yeni ve çok daha karmaşık bir dönemin sadece başlangıcıydı. Bağımsızlık sonrası dönem hiç de kolay olmadı. Ülke, iç karışıklıklar ve büyük ekonomik zorluklarla sarsıldı. Bunun da ötesinde Abhazya ve Güney Osetya'daki ayrılıkçı hareketler ve bitmeyen çatışmalar vardı. Hatta bu gerilim Ağustos iki bin sekizde Gürcistan'la Rusya arasında beş gün süren bir savaşa dönüştü. Savaşın ardından da Rusya bu iki ayrılıkçı bölgenin bağımsızlığını tanıdığını açıkladı. İşte bu durum bizi bugüne getiriyor. Ve bugün acı bir gerçek var. Gürcistan topraklarının beşte biri hala Rus işgali altında. Yani Gürcistan'ın binlerce yıllık tarihinde sürekli tekrar eden o tema, güçlü bir komşuyla yaşama ve toprak bütünlüğünü koruma mücadelesi bugün de ülkenin en canlı, en temel gerçeği. Peki, imparatorlukların kavşağında şekillenmiş, tarihi boyunca sürekli devlerle mücadele etmiş bu ulus için gelecek ne getirecek? Gürcistan'ın hikayesi, kimliğin ve kültürün en zorlu şartlarda bile nasıl hayatta kalabileceğinin canlı bir kanıtı. Ve bu kanıt, geleceğe dair de pek çok soruyu beraberinde getiriyor.